Tamam. Yapma öyle. Rahatsız oluyor.
Sıçmışlar.
<laughs> Doğukan'ın salıncağında. Doğukan'ın salıncağında güvercin olmuş. Yumurtadan çıkmışlar. Ona bakıyoruz. Bakalım. İki tane var. Gördüğünüz gibi.
Evet, burada.
Birisi tembel. Uyuyor.
Evet, uyuyor.
Dur dur. Oğlum ya, rahatsız ediyor söyle.
Kanadı.
Evet. Salıncağında
Bunlara bir şey verdim ama sıçmışlar buraya.
Doğukan salıncağında yıkayacağız daha sonra onu.
Evet baba. Ne yapalım?
Evet, salıncağa binmişler, sallanıyorlar.
Baba alalım lan şunu.
Almayalım almayalım. Büyüsün büyüsün, uçacak zaten.
Ama uçmasın, bizim olsun.
Büyüyünce. Uçmasın gitmesin mi?
Baba.
Ya rahatsız oluyor işte, yapma öyle. Yapma oğlum.
Kafasına bak.
Yapma. Yapma. Sen şunu senden mi kurtulsam diyorlar. Bırak.
Baksana.